İçinde diyor %10'luk nişasta çözeltisi bulunan bir deney tüpündeki diyor sıvıya 2 damla iyot eklenerek yeterli süre beklendiğinde mavi mor rengin oluşumu gözlemlenmiş. Arkadaşlar iyot neyin ayıracı? Nişastanın ayıracı bakın. Nişasta. Yani bakın bir tane tüpümüz var. Bunun içerisinde arkadaşlar nişasta çözeltimiz var. Tamam mı? Buna diyor ki bize iyot damlattık. Renk değişimi oldu. Zaten iyot arkadaşlar nişastayla beraber renk veriyor. Burada sıkıntı yok. Diyor ki bu tüpteki çözeltiye tükürük sıvısı eklenerek diyor. He, şimdi tükürük ekledik. Arkadaşlar tükürükte ne var? Amilaz enzimi var. Tamam mı? Amilaz enzimi ne yapıyor? Nişastayı sindiriyor. Beklenende diyor mavi mor rengin kaybolduğu. Neden? Çünkü amilaz gitmiş nişastaya saldırmış ve nişastayı arkadaşlar parçalamış amilaz enzimi. Ortamda nişasta kalmadığı için iyot kimde renk verecek o zaman, değil mi? Nişasta kalmadığı için ortamda dolayısıyla renk değişimi kaybolmuş. Mavi mor rengin diyor kaybolmasından sonra Fehling eklendiğinde ise diyor kırmızı renk oluşmadığı belirleniyor. Arkadaşlar Fehling neyin ayıracı? Glikoza kırmızı renk veriyor, tamam mı? Eğer ortamda glikoz olsaydı ondan sonra ne olacaktı? Bu Fehling'de renk vermesi gerekiyordu. Neden renk vermemiş? Demek ki arkadaşlar amilaz nişastayı glikoza kadar parçalayamamış, değil mi? Bundan da arkadaşlar bunu anlayabiliriz. Tükürükte bulunan enzimlerce nişastayı monomerlerine kadar parçalamıştır. Monomeri nedir nişastanın? Glikoz. Eğer glikoza kadar parçalamış olsaydı Fehling'le beraber renk değişimi olması gerekiyordu. Kırmızı renk oluşması gerekiyordu. Demek ki glikoz oluşmamış yani. Bazı enzimler hücre dışında çalışabilir. Burası neresi? Tüp değil mi? Tüp zaten hücre dışı. Bunu anlıyoruz buradan. Deney tüpündeki nişasta molekülünün diyor tamamı diyor hidrolize uğramıştır. Tamamı arkadaşlar hidrolize uğramış. Yani başka bir şey dönüşmüş ama tabi glikoz oluştuğunu söylemiyoruz ama neye dönüşmüş arkadaşlar? Maltoz artı dekstrin oluşuyor. Bunu çok bilmenize gerek yok. Ama nişasta arkadaşlar parçalanmış ama glikoza dönüşmemiş. Başka ara ürünlere dönüşmüş diyebiliriz. Tamamı hidrolize edilmiş. Bu nereden anlıyoruz? Mavi mor renk kaybolmuş ya, değil mi? Nişastayla iyot renk veriyordu. Nişastanın tamamı hidrolize edildiği için renk ne olmuş? Kaybolmuş demek ki ortamdan. Evet, yanlış diyor bize. Cevabımız ne olacak?